Arkadaşlar Brawl Stars'a güncelleme gelmiş. Yani oyuna girmek için güncellemeniz lazım oyunu. Heh. Ben bir kulübe girmiştim. Heh. B D A otuz diye, bakalım diğer kulüplerde dolmuş mu? Bu YouTuber dedi ki bu kulüplere girerek o mega daki ödülleri toplayabilirsiniz dedi. Ben de şunu yazdım. B D Akaç Akaç otuz. Bütün kulüpler galiba dolmuş. Siz de isterseniz kasmak için bu kulüplere girebilirsiniz. Ama bazıları da dolandırıyor. Onun hangisi doğru olduğunu anlamak için yani örneğin giriyorsunuz bir yere, orada eğer beton denen bir, iki, üç ya da yüze kadar bir sayı çıkarsa beton denen veya kulübün açıklamasında da Y T beton denen yazarsa um, o, o kulüp gerçektir. Bu arada hmm, burada da ben galiba bir YouTuber'da sponsor etmiş oldum galiba. Yani neyse boşver. Benim girdiğim kulüp dolmuş belli. Yer, iki gün sonra yani galiba tahminlerime göre Perşembe günü bu etkinlik oyuna geliyor. Kulübün. Bir de ben şunu anladım. Eskiden biliyorsunuz ki ee, şey eskiden bir temizlik diye bir şey vardı ya, biliyorsunuz kaldırılmış mıydı bilmiyorum. Fakat o geri eklenmiş. Knockout'sı buraya eklenmiş. Ben de anlamadım yani. Acaba temizlik görevi geri mi döndü? Biraz da bu arada hastayım.
Time to chop and
Gel buraya. Has. Öldük. Kurulduk. Sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz.
Kaybettik.
Only my heart is stronger than my blade.
<coughs> Bu arada yeni gelecek karakter Buzz Lightyear öyle ki yani benim eğer Brawl Stars'ı izlemeyenler için anlatmam gerekirse tabii ki Buzz Lightyear karakterinde her kazandığımızda kupa yerine sezon kupası, yani kutulara biriktirdiğimiz o kupalara gidiyor ve sınırsız seviye, bak ciddi ciddi anlamda sınırsız seviye. O kadar güçlü. Ve diğer özelliklerinde ise üç tane de bir şey var artık, bilmiyorum. Ve bu özellikliği bile çok çok güçlü. Ama en kötü tarafı, en en kötü taraflarından birisi ise şu.
My blade never forgets Aurora.
En kötü, en kötü, en kötü tarafı ise şu. dört Şubat'a kadar oynayabiliyoruz. Ve sadece bak sadece dört Şubat. Çünkü çok güçlü olduğundan yani şöyle diyebilirim. Nasıl diyebileyim şimdi? Gel buraya lan. Lili bozuntusu seni.
En Şubat'a kadar oynayabiliyoruz ve harika bir şey daha var. on iki Ar- bu arada on iki Aralık'ta herkese bedava olarak verilecek ve yirmi beş Aralık'ta mıydı bilmiyorum ama bir tane oyun görev miydi? yirmi beş Aralık ya da on iki Aralık'ta çok iyi bir... Herkese bakın. Gizemli kostüm değil. Estansı kostüm değil. Ender de değil. Süper Ender de değil. Tam efsane bir kostüm verilecek. Hem de saç kostümü olarak. Bir dakika lan. Star Animasyon Stüdyoları iki mi? Bu size bir yerden tanıdık geldi mi? Bir dakika lan. Bu yirmi dört ya da yirmi üç ya da yirmi ikinin sezonu değil miydi? Bana mı öyle geliyor yoksa size mi öyle geliyor anlamadım. Neyse. Biraz aşamalı kasak. Bu arada artık ben Brawl Talk'larda canlı yayın yapıyorum. Haberiniz de olsun. Siz o tarafta ilgilenin, ben bu tarafta ilgilenirim. Has.
Armored and ready for carnage.
Bu sefer, bu sefer işimiz bitti lan.
Tamamdır.
Time to chop and drop.
Bu arada bu Buzz Lightyear'ın en bir de şöyle bir tarafı da var. Oyundan kaldırılacak ya dört Şubat'ta. Bir de nasıl diyeyim şimdi?
The weak are meat, the strong eat.
Bu, bunda olacak bu şunlardan yani ustalık ödüllerinden. Fakat nasıl diyeyim şimdi? Şu gördüğünüz bronz muydu, gümüş müydü? Onlar olmayacak. Yani on altı x olacak. Yani şuraya kadar. Açık açık söylüyorum. Sadece buraya kadar ve bir ustalık nasıl diyeyim yani oyuncu ünvanı olacak ve kaldırıldığında çok nadir olacak. Öyle ki bir milyar T L ya da dolar versiniz ona bile vermezler. O kadar nadir yani. Ama vallahi o karakteri bin kupa yapar. Ne? Ne?
Boring.
No, you didn't.
Has.
Way. I could do this if I wanted to.
Where will I put my friend?
Eh. Don't be salty. So much tryharding.
Bu kadar da kolaydı.
C E O of Brawl Stars.
Only my heart is stronger than my blade.
Tamamdır. Neyse. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bye bye.